Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok özel bir kulaklığı inceleyeceğiz. MSI'nin bir oyuncu kulaklığı Immerse GH70 Gaming Headset. Bu kulaklığı şöyle bir şey için test edeceğim. Bakalım hem duyumu hem de bir müzisyen bakış açısıyla bir stüdyo kaydında nasıl kullanılabileceğini merak ediyorum. İşte gördüğünüz gibi kutusu burada. Daha hiç açılmadı. Bakalım nasıl bir kulaklıkla karşılaşacağız. Kutuyu bir açalım. <laughs> Wow. <laughs> Kutu içinde çıkan yeni bir kutu ama son derece havalı, son derece şık. Vallahi adamı gaza getirici, onu söyleyeyim. Daha ilk baştaki tepkiler son derece yüksek. Wow! Kutu açılımı budur ya. Bu ne? Vay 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 vay. Tam bir aslan parçası çıktı içinden. Bu nedir böyle? Bunun bir kumandası. Arkadaşlar kulaklık bu. Görüntü bu. Ya bu süngerlerden yedek de vermişler arkadaşlar. Kulaklığın kutusunun içinde var. Bu da kontrol ses açma herhalde şeyi. Bakayım başka ne özellikleri var. Evet. Maksimum minimum ayarları bunlar. Bunları zaten biraz sonra test ederiz. İçinde bu kulaklıkla alakalı bir prospektüsü var. Bizim stüdyoda kullandıklarımız bunlara benzemiyor. Genelde oyuncu kulaklıkları tamamen ve tamamen işte duyuma dönük şeyler oluşturuyor. Bizim stüdyoda kullandığımız bu tarz şeyler. Yani farklı tip kulaklıklar. Bunlar flat tabir ettiğimiz kulaklıktır. Flat kulaklığın özelliği yani bas ve tizlerde size ekstra bir nasıl diyeyim süsü olmayan şekilde size ses duyurur. Bu sayede ve izolasyonu çok yüksektir. Bu sayede stüdyo kayıtlarında daha iyi performans elde edersiniz. Hadi bakalım şimdi bilgisayarda şu kulaklığı bir test edelim. Şu aslan parçasına bakın ya. Vallahi hakikaten acayip bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bu aslan parçasının ses becerisi nasıl? Kulaklığımız bayağı uzun. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir delilik var üzerinde. Yani buradan bunu ayarlayabiliyoruz da. Nasıl bir şey olacak ben de merak ediyorum şu anda. Kulaklığı taktım. Şimdi ilk önce buradaki ayarlardan, bilgisayarımın ayarlarından benim normal ses kartım Yamaha Steinberg MR816X. Yani bütün ses çıkışlarımı bu ses kartı üzerinden veriyorum. Kulaklık çıkışları da bu ses kartımın üzerinden var. Daha önce yani benim şu kullandığım profesyonel kayıtlarda kullandığımız ses kartları, kulaklıkları bunun ses kartımın kulaklık çıkışlarına takıyorum ve bu şekilde kullanıyorum. Şimdi burada USB'den bu kulaklığı taktığımız için kaçınılmaz olarak Bilgisayarın ses çıkışını ayarlamanız gerekiyor. Yani bunu Yamaha Steinberg'den, daha doğrusu taktığım gibi zaten hemen tanıdı. GH70 Gaming Headset olarak değiştirmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra buradan bilgisayarınızın volüm ayarından ne kadar dışarı ses vermek istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Ve mesela ben buradan atıyorum bir parça seçeceğim. En azından Blue Yeti'den ayarlayayım. Size şunun üzerinden kulaklığın şeyini çevirerek biraz duyurmaya çalışayım. Size daha çok deneyimlerimi anlatacağım açıkçası. Şu benim albüm versiyonlarından seçeyim size. Mesela İstanbul gibidir aşkı açayım. Üzerinden kendimiz sesi kontrol ediyoruz. Sonuna kadar açtığımız zaman şöyle bir orta seviyeler. Bilgisayarın output volümünü ortalara getirdim. Evet. Yani bilgisayarın output volümünü eğer çok açarsam bir de bunun üzerinden açmaya başladığımda bunun kendi üzerinde muhtemelen bir ekstra güç ünitesi var. Biraz distortion yapıyor. Bunu ortada tutup genel olarak sonuna kadar açtığım zaman son derece şıkır şıkır duyuluyor. Buradan size bunu göstermeye çalışayım. Belki biraz fikir ediyorsun. Wow man, çok havalı. Şahane ışıklar yanıyor. Yani kulaklık çok havalı, çok havalı. Görseli çok yüksek, çok havalı bir kulaklık. Ya müthiş güzel gözüküyor gerçekten. Yani kulaklığın tasarımı kusursuz arkadaşlar. Tamam, şu anda ben gayet net bir şekilde her şeyi dinleyebiliyorum. Tertemiz. Şimdi genel olarak çok abartılmış bir yapısı yok. Yani ne demek? Biz dedim ya, stüdyo kulaklıklarında genelde flat yapıları, yani ortaya yakın, hiçbir süsü olmayan yapıları tercih ediyoruz. Burada gayet doyumlu bir şekilde basları ve genel sesleri duyabiliyoruz. Başka şarkılardan açayım. Gene albümlerinden birinde yaptığım remix versiyonlardan birini açayım.
Bir aşk biter, öteki başlar. Bizde hayat aşk için.
Yani son derece lezzetli bir duyumu olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi alt bölgeleri çok aşırı şişirilmiş değil. Temiz bir şekilde alıyor. Peki bunun mikrofon özelliğini açtığım zaman nasıl bir ses kaydediyor onu da merak ettim şu anda. Şöyle bir bakayım. Evet, S. Deneme ses kontrol S2 testa. Şu an arkadaşlar duyduğunuz sesler GH70 üzerinden geliyor. Burada kumandasının üzerinde şurada arkadaşlar özellikleri var. Bakınız. Umarım doyurucu ve dengeli geliyordur size, bilemiyorum. İşte biraz sonra tekrar şeye döneceğim. Blue Yeti'ye döneyim. Bir aradaki ses karakterlerini şöyle iyice görün. Şu an Blue Yeti üzerinden benim sesimi duyuyorsunuz. Tamamen. Şu anki stüdyo kulaklığımla bunu test edebilmek için bakalım arada ne kadar farklar var. Bunlar çünkü profesyonel kayıt kulaklıkları. Takalım bakalım arada ne kadar farklar görebileceğiz şimdi. Aynı parçayı dinleyelim.
Şimdi iki kulaklık arasında elbette bir fark var. Yani profesyonel değerlendirmeye tabi tutarsanız arkadaşlar iki kulaklık arasında fark var. Bir tanesi çok daha derin ve geniş frekansları size duyururken GH70 modelinin bu kadar derinlemesine size duyurmadığını fark ediyorsunuz. Arada şöyle bir fark var. Bu kulaklıklarda volümü çok yüksek açabiliyorsunuz. Yani distortion olma olasılığı hep azalıyor. Kulaklıkların karakterleri çok daha güçlü çünkü belli özelliklerinde. Bu tür kulaklıklar aslında uzun saatler oyun oynayan kişiler için tasarlandığı için uzun saatler boyunca dinlediğiniz bir şeyde kulağınızı yormayacak volümlere ayarlanmış olduğunu söyleyebilirim. Çünkü eğer gerçekten çok yüksek şu anki gibi flat duyduğum seslere ulaşırsa bu oldukça yorucu olabilir sizin için. Bakın mesela az önce duyduğum şeyi size açayım. Belki daha iyi anlarsınız. Buyurun bakın. Gördüğünüz gibi yüksek ses ayarlarım da yüksek gerçi ama sonuçta burada da en sona ayarlamıştım her şeyi. Bence aradaki bir numaralı fark ikisinin de kullanım amacı. Tabii ki müzisyen kulaklıklarında, yani stüdyo kulaklıklarında şarkıcının duyumunu zenginleştirici çok şeyler katılmış. Fakat bunlar da aslında sokakta müzik dinleyebileceğiniz kulaklıklar değildir. Yani bunu takıp böyle bir otobüs yolculuğuna çıkamazsınız. Bu da sizi yorar. Aynı müziği bir daha dinlemeye karar verdim. Masada nasıl bir tat farkı var? Diğerine göre bir tık düşük olduğunu görüyorsunuz volümü. GH70 ile alakalı olarak genel düşünceleri tasarım olarak gerçekten rüya gibi bir tasarım olduğunu söyleyelim. Son derece havalı, son derece keyifli. Kulaklarınızı rahatsız etmeyecek bir sürü özellik var. Bu yumuşaklık diğer kulaklıkla kıyaslanamaz. Diğeri çok daha izolasyon arttırıcı ve çok sert kapanıyor sizin için. Daha keskindir. Fakat bu son derece yumuşak. Yani uzun süre öbür kulaklığı, bu tür kulaklıkları, stüdyo kulaklıklarını taktığınız zaman kulaklarınız acır. Yanları acır çünkü sürekli kapatma üzerine kurgulanmıştır. Bundaki bu görüyorsunuz mikrofonları ya, inanılmaz güzel süngerleri var. Ve tasarımı çok şık ya. Yani şunu takıp gaza gelebilirsiniz. Bayağı gaza gelebilirsiniz. Neyse, genel olarak fikirlerim bu arkadaşlar. Şu an bir de bu kulaklığın Amazon'daki satış fiyatına gelin bakalım. Bende bir Steam kuruluydu ama durun bakayım oyun var mı? GH70. GH70, evet, gördüğünüz gibi 117 euro. Hatta 118 euroluk bir rakamım var. Bunlar da çok ucuz kulaklıklar değil yani. Bir AKG kulaklığı, diğerleri de çok ucuz kulaklıklar değil. Şu an Türk lirası ne kadara geliyor? 118 euro diye baksak yaklaşık 657 liraya geliyor. Benim diğer stüdyo kulaklıklarım kaç lira mesela şu anda? Bir de onları da test edelim. Extra Isolation. Arkadaşlar şu an işte gördüğünüz gibi şu an benim biraz önce iki kulaklığı test ederken stüdyoda kullandığım kulaklık 334 dolar. Farklı yerlerde 240'a kadar düşüren rakamları da var. Şimdi bir de sizler için bir oyun indiriyorum. Left 4 Dead 2 indiriyorum şu anda.
Anam bu benim elimdeki ne ya? Uf. Ay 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 ay, yaratığı hareketlendirdik galiba. Kaç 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 kaç. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hakikaten olmayacak yani. Aa bu ne? Ay büyük hata. <laughs> Dörtlü bölüm alıyorduk. Pardon, özür dilerim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun işlerine daldığınız zaman çıkmanız imkansız. Çok keyifli bir kulaklık tanıdık bugün. <laughs> MSI'ya beni tekrar oyuna döndürdüğü için teşekkür ediyorum. GH70 incelemesi bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.